Yukarıdakilerden hangileri temel kuvvettir? Kaldırma kuvveti, kütle çekim kuvveti, adezyon kuvveti. Temel kuvvetler dörde ayrılır. Kütle çekim kuvveti, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet. Kaldırma kuvveti ile adezyon kuvveti temel kuvvetlerin içerisinde değildir. Bu yüzden cevabımız yalnız 2 B şıkkıdır. Kuvvetler temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler olarak sınıflandırılabilir. Buna göre yukarıdaki olaylardan hangileri temas gerektiren kuvvetlere örnek olarak verilebilir? Dolabın kapağını açmak, bir ipin ucuna bağlı cismi döndürmek, kalemle yazı yazmak. 1, 2 ve 3 eylemlerinin yapılabilmesi için temas gereklidir. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bileşke kuvvet ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? R harfi ile gösterilir. Doğru. 2 veya daha fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapan kuvvettir. Doğru. Net kuvveti sıfır yapan kuvvettir. Net kuvveti sıfır yapan kuvvet dengeleyici kuvvettir. 3 yanlıştır. Bu yüzden cevabımız 1, 2 C şıkkıdır. Kuvvet ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Duran cismi harekete geçirebilir, hareketli cismi durdurabilir, cismin konumunu değiştirebilir. Kuvvet duran bir cismi harekete geçirebiliyor, hareket doğrultusunu değiştirebiliyor, cismi durdurabiliyor, cismin şeklini değiştirebiliyor. Bu yüzden cevabımız E şıkkı 1, 2, 3'tür. Sürtünmesiz ve yatay düzlemde durmakta olan K cismine şekildeki kuvvet etki ediyor. Buna göre K cismine etki eden net kuvvet kaç F'tir? F net eşittir diyorum. Sola doğru 2F, sağa doğru 3F olduğu için net kuvvetim eksi F'tir. Yani eksinin anlamı yönünün bu tarafa olduğunu gösterir. Cevabımız A şıkkıdır. Sürtünmesiz yatay düzlemde K cismine doğu yönünde 20 Newton büyüklüğünde bileşke kuvvet etki etmektedir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi 60 Newton bu tarafa doğru, sol tarafa doğru bir F kuvveti var. Sol tarafa doğru olan Newton'um 40 Newton olacak ki 60'tan 40 çıktığında 20 Newton sağ tarafa doğru olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Doğrusal yolda hareket etmekte olan K aracına ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X zaman aralığında araç dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. 2. Z zaman aralığında araca net kuvvet etki etmemiştir. 3. Y zaman aralığında araca net kuvvet etki etmemiştir. Araç X zaman aralığında sabit hızla hareket etmekte. Y zaman aralığında durmakta. Z zaman aralığında sabit hızla hareket etmektedir. Bu durumda X zaman aralığında dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Y ve zaman aralığında net kuvvet etki etmez. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3 E şıkkıdır.
Yukarıdakilerden hangilerinde dengelenmiş kuvvetleri söz konusudur? Ağaçta duran kuş, duvarda asılı tablo, atom etrafındaki elektronlar. 1 ve 2 dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. 3 ise dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Cevabımız 1, 2 C şıkkıdır. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki K cismine F1, F2 ve F3 kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre K cismine etki eden bileşke kuvvetinin artması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Cisim hareket yönü bilinmediği için F1 ve F2 kuvvetlerinin değişmesi sonucu bileşke artabilir. Bu yüzden cevabımız 1, 2 C şıkkıdır. KLM cisimlerine ait konum zaman, hız zaman ve ivme zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre KLM cisimlerinden hangileri dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir? K cismi durmakta, L cismi sabit hızla hareket ettiği için dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. Ancak M cismi ivmeli hareket yaptığı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Bu yüzden cevabımız yalnız M, B şıkkıdır. Kuvvet cisimler üzerinde farklı türden etkiler oluşturabilir. Bu bilgiye göre yukarıdaki olayların hangilerinin gerçekleşmesi için kuvvet uygulanmıştır? Bardağın kırılması, elbisenin yırtılması, metal çubuğun eğilmesi. Bardağın kırılması, elbisenin yırtılması, metal çubuğun bükülmesi için cisimlere kuvvet etki etmektedir. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3 E şıkkıdır. MK, ML kütleri KL cisimlerinin kütle merkezleri arası uzaklık D'dir. KL cisimleri arasında oluşan kütle çekim kuvvetinin artması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? K'nın kütlesini azaltmak, D uzunluğunu azaltmak, L'nin kütlesini arttırmak. Kütle çekim kuvvetinin artması için cisimlerin kütlesi arttırılabilir ya da cisimler arası uzaklık azaltılabilir. Bu durumda da cevabımız E olacaktır. Yani burada formülümü yazacak olursam MK çarpı ML bölü D formülünden kuvvetimi bulabiliyorum. Buradan da cevabımızın E çıktığı net bir şekilde gözükecektir.